Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan sevenleri için yepyeni videolarımızla, yepyeni paylaşımlarımızla yine sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı ve sevilen çiftimizin yeni dizisi Alp Navruz'un yeni dizisi Cennetin Çocukları dizisini e, Ayça Ayşin Turan'la da görüşülüyor. Bakalım partner olacaklar mı? Heyecanla beklediğimiz yeni haberlerini büyük bir merakla beklediğimiz muhteşem ikilinin yeni görüntülerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.